Dekanlık makamı saldırıda bulunan öğretim üyesinin odasını değiştirmezken talebin tam aksi yönünde bir işlemde bulunarak mağdur öğretim üyesinin odasını değiştirmeyi mi doğru bulmaktadır?
Samsun'da Ondokuz Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Eğitimi Bölümünde eski bölüm başkanı odasının zorla boşaltıldığı iddiası krize yol açtı. Sendika duruma tepki gösterdi.
Bölüm başkanlığı tarafından Profesör Doktor Rıfat Günday'dan kendi talebi ve rızası olmadan çalışma ofisini değiştirmesi istenmiştir. Aksi takdirde ofisin taşınma işleminin sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi üç Cuma günü saat on altıda dekanlık tarafından yapılacağı belirtilmiştir. Yabancı Diller Bölümünde bugüne kadar araştırma görevlileri dışında hiçbir öğretim elemanının odası kendi talebi ve rızası dışında herhangi bir gerekçe ile değiştirilmemiştir.
Eski bölüm başkanı oda boşaltmasının yeni bölüm başkanı ile aralarındaki eski bir husumetten kaynaklandığını ileri sürerken, yeni bölüm başkanı ise bunun dekanlığın yetkisi dahilinde yapılmış bir işlem olduğunu, kendisiyle ilgisinin bulunmadığını söyledi.
Yabancı Diller Eğitim Bölümü Başkanlığı'nın ofis değişikliği yazısında öne sürdüğü lisansüstü dersler için derslik ve toplantı salonuna ihtiyaç duyulduğu gerekçesi gerçekleri yansıtmamaktadır. Yabancı Diller Eğitimi Bölümünde lisansüstü dersler ve toplantılar için kullanılan yeterli sayıda salon mevcuttur. Bölüm tarafından kullanılan on derslik, bir yabancı diller eğitim bölümü materyal ofisi, bir seminer salonu bulunmaktadır. Özellikle Yabancı Diller Eğitim Bölümünde materyal ofisi, seminer salonu ve sandalye masa düzenine göre tasarlanan A dört iki yüz sekiz nolu derslik sözü edilen ihtiyaçlar için kullanılmaktadır ve yeterli bir alandır. Ofisin değiştirilmek istenmesinin asıl nedeni yeni bölüm başkanı Profesör Doktor Halil Aytekin'in kızının on iki sıfır yedi iki bin on sekiz tarihinde girdiği İngilizce Dili Eğitimi Yüksek Lisans sınavında başarılı olamamasıdır.
Sendika adına açıklama yapan Başkan İlker İlgin, Profesör Doktor Rıfat Günday'a karşı bir mobbing uygulandığını belirterek şunları söyledi.
Profesör Doktor Rıfat Günday bölümün iki dönem yani altı yıl boyunca bölüm başkanlığı görevini yürütmüş en kıdemli profesörü olmasına rağmen yeni bölüm başkanının düşmanca tavır sergileyip kasten güçlük çıkararak odasını boşaltmasını istemesi sistemli uygulanan mobbingin bir yansımasıdır ve etik değildir. Zira sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde Yabancı Diller Eğitimi Bölüm Başkanı olarak atandıktan sonra uyguladığı mobbing artarak devam etmektedir. Sorunla ilgili olarak dekanlığı sergilediği tutum bölüm başkanlığının uyguladığı sistemli mobbingi destekliyor izlenimi yaratmaktadır.